Bismillahirrahmanirrahim. İslam, Mehmet Zihni Efendi'nin kaleme aldığı İslam fıkhının insanın amel edeceği temel konularla ilgili namaz, oruç, hac, nikah ve bunun gibi zekat gibi başlıklarda temel konuları işleyen ve bir başucu kitabı niteliğindeki bu eserde Hac kitabında, Kitabul Hac'ta Hac cinayetleri başlıklı bölümlerde okuyoruz. Hac cinayetlerini anlatırken şöyle devam ediyor Mehmet Zihni Efendi rahmetullahi aleyh. Tavafta tahir bulunmak dahi, yani tavafta temiz olmak, işte abdestli, gusül abdestli ya da hayız ve nifastan temiz olmak gibi bulunmak dahi haccın vaciplerinden olmakla, yani tavaf yaparken tahir olmak, haccın vaciplerinden olmakla onu terk etmenin kefareti, yani tavafta tahir olmayı, yani abdestli, gusül abdestli olmayı terk etmenin kefareti, hadesin, yani bu abdest tahir olmamanın durumu olan hadesin küçük veya büyük ve tavafın da nasıl bir tavaf olduğu, onun nevi, onun türü hak itibariyle muhteliftir. Yani farklı farklılıklar gösterir. Şöyle ki, kudum tavafını veya veda tavafını hadesi asgar, yani abdestsiz bir şekilde, yani gusül abdesti var fakat normal namaz abdesti olmadan hadesi asgar ile icra etmek cinayetinin kefareti, bu hac cinayeti ne demek? Hac yaptığında bir kabahat, bir eksik bir şey yaptığında bağış, sadaka ya da işte bir sağ miktarı, fitre miktarı bir şey vermek fakire ya da kurban kesmek. Bazen de bu kurban büyükbaş, yani sığır ya da deve şekli gibi farklı kefaretler var. Burada hadesi asgarla kudum tavafını yapmak, onun kefareti yarım sağ olan sadakadır. Onların yani bu kudum tavafını hadesi ekber, yani cunup bir şekilde ya da hanımlarda cunup ya da hayız ve nifazlı bir şekilde hadesi ekberle halinde yapmak cinayetinin, bu hatanın yani kefareti, ziyareti tavafını hadesi asgar ile icra etmek cinayetinin de olduğu gibi, yani kudum tavafını hadesi ekber, yani cunup bir halde, gusülsüz bir halde ya da hanımlar için gusülsüz ya da hayız ve nifas halinde icra etmek cinayetlerinde olduğu gibi dem gerekir. Yani kurban kesmek gerekir, kan gerekir. Kandan kasıtı kurban kesmektir. Ziyaret tavafını büyük hadesle etmenin kefareti ise bedene. Yani kudum tavafını kudum tavafını hadesi ekberle yapmak, ziyaret tavafını da hadesi asgarla yapmak gibi dem, yani kurban gerekir derken bu bir koyun ya da keçi olabiliyor. Ama bu ziyaret tavafını büyük hadesle yani gusülsüz yapmak, bunun kefareti, bu hatanın gidermenin karşılığı bedene, yani büyükbaş hayvan, yani sığır ya da deve gibi bir hayvan kurban etmektir. Hangi tavaf, hangi hades ile olursa olsun, yani hangi tavaf olursa olsun, kudum, ziyaret, sader ya da hangi hades, yani gusülsüz ya da abdest, bu yapılan hataların icra edilenden sonra bu hac cinayetini, bu haçtaki hatayı yaptıktan sonra onu tekrar temiz olarak, mesela abdestsizse abdest alıp bir daha yaptığı zaman ya da gusülsüzse gusledip bir daha yaptığında ya da hanım için hayız halinde hata yaparak bunu yaptığında tekrar hayızdan temizlenip iade ederse bunlar mucip olan kefaret, yani bu kurban kesme, bağış yapma falan, bunların üstünden kalkar. Yani bunu tekrar iade ederse, tekrar yaparsa abdestli bir şekilde kurban kesmesine gerek kalmaz. Haccın vaciplerinden olan say haccın vaciplerindendir. En çoğunu terk etmek dahi tamamını terk etmek gibidir. Onda özürsüz binekli olmak dahi kanı muciptir. Yani sayı kesinlikle binekli yapmaması gerektiği halde onu bir özür yoksa, yani engelli ya da bir yaşlı gibi bir hali yoksa binekle yapmak da aynı şekilde kurban gerektirir.
Sayın çoğunu terk etmek tamamını terk etmek gibidir. Haccın vaciplerinden olan say, Muzdelife'deki vakfe ve afaki yani Mekkeli olmayan dışarıdan gelene göre veda tavafını terki dahi dem lazım gelir. Yani kurban kesmesi gerekir. Sadakayı mucip olan cinayetler şunlardır. Yani bir fitre miktarı sadaka gerektiren haccın cinayetleri, hataları şunlardır. Bir uzvundan azını kokulamak. Yani bir uzuv miktarı kolunun sadece bir kısmını güzel koku sürmek. Bir uzuvdan az bir kısmı kokularsa o zaman uzuv kadar olmadığı zaman ona ne gerekir? Sadaka gerekir. Yani bir fitre miktarı bağış gerekir. Bir günden eksik müddette giyinmek, yani nakışlı, dikişli bir şeyi bir günden az bir şekilde giyinmek. Baş ve sakalın dörtte birinden azını tıraş etmek. Baş ve sakaldan birazdan azını tıraş etmek. Bir tırnak kesmek, yani bir tırnak kesmek ki bunun açıklaması şöyle yapıyor. Her tırnak için yarım sağ, her tırnak için yarım sağ veya onun kıymeti tasadduk olunur. Yani yarım sağ, her tırnak için yarım sağ ya da onun parası kadar miktarı tasadduk eder, fakire bağışlar. Eğer onların mecmu bir kurban miktarına ulaşırsa, yani her tırnak için kesiyor ama onların tamamı bir kurban parasına ulaşırsa, müsavi olursa, eşit olursa dilediği bir miktarı tenzil ederek verir. Yani bir kurban parasından dilediği kadar bir parayı eksiltir, kurban kadar olmayacak şekilde verir. Beş parmağının tırnaklarını müteferrikan kesmek suretinde olduğu gibi meclis-i vahidde kesmekte istirahat tam olmakla beraber, yani arasını tam yapmakla beraber cinayeti kamil ve binaenaleyh kan lazım olur. Yani beş parmağın tamamını bir onları tamamını kestiği zaman, beş parmağın tamamını, tırnaklarını farklı farklı kesmek suretinde olduğu gibi meclis vahitte kesmekte, bir oturuşta kesmekte istirahat tam olmakla beraber, istirahat tam olmakla cinayet kamil, yani tam bir hata oluştuğundan ve binaenaleyh buna dayanarak kan lazım gelir. Yani kurban kesmek gerekir. Beş parmağın tırnağını kestiğinde. Müteferrikan kesmekte ise, yani farklı farklı keserse ona da sadaka. Yani beş parmağa ulaşırsa tırnak, beş parmağın tırnağını keserse ona kurban gerekir. Ayrı ayrı kestiğinde her birine bir fitre miktarı, yarım sağ miktarı bağış, sadaka verir fakire. Kopuk tırnak, tırnak kopmuşsa onu kestiğinden dolayı hiçbir şey lazım gelmez. Kudum veya sader tavafını abdestsiz etmek, sader tavafında veya saydan bir sayı terk etmek, remyi cimarda bir taş eksik atmak, taş şeytan taşlamada bir taş eksik atmak, her taşın terikinde bir günlük remyin terkine bağlı olmamak şartıyla, yani her taşın terkinde nısıf sadaka olur. Ama bütün bir günlük taşa bağlı olmamak şartıyla yarım sadaka lazım gelir. Bir günlük remyin cimarına, yani bir günlük taş atma, şeytan taşlamada bir günlük taşa denk gelirse terkine kan terettüp eder. Onun terkiye kan, yani kurban gerekir. Terk eden olunan taşların adeti bir günlük remye veya onun ekserisine bağlı olursa, yani terk olunan taşların miktarı sayısı bir günlük atılacak taşa ulaşırsa, bağlı olursa yine kan lazım gelir. Yani kurban kesmek gerekir. Eğer terk olunan cimar, yani taşların mecmun tamamı sadaka bedeli bir kurban kıymetine bağlı olursa ondan dilediği bir miktarı tenzil eder, öyle öder. Yani dilediği kadarını bırakır, öyle der. Başkasını tıraş etmek yahut onun tırnağını kesmek. Bu da sadaka, yani kendi tırnağı değil de başkasının saçını ya da tırnağını kesmek de aynı şekilde bir fitre miktarı sadaka vermeyi gerektirir. Tasadduk mucip olan cinayetler şunlardır.
Yani sadece fitre kadar değil de herhangi bir miktar bağış yapman gereken hac sırasında ki işlenen hatalar, yani cinayetler şunlardır. Kehle öldürmek, yani bit öldürmek. Bu şu şekilde biti ölmek üzere bir yere bırakmak veya elbisesinde güneşe karşı serip dahi, yani ölmesi için güneşe sermek dahi tasadduka muciptir. Yani ona herhangi bir şekilde bir miktar bağış yapması gerekir. Öldürülen veya tehlikeye atılan bitle çok, yani üçten ziyade ise yarım saat sadaka verilir. Yani fitre miktarı, bir fitre miktarı 3 sayısına erişirse bir fitre miktarı bağış yapması gerekir. Öldürülmeye delalet etmek, yani mesela haçta avlanmak yasakken av hayvanının delalet etmek şu demek, av hayvanın yerini göstermek de avlanmak gibidir. Bitte de aynı, öldürülsün diye biti gösterip de onun ölmesine delalet etmek, delillik yapmak, yani göstermek aynı şekilde bu sadaka cezasına muciptir. Bunun gibi çekirge öldürmek de bunlar da ne dilerse onu tasadduk eder. Yani bu tür cinayetlerde sadece istediği miktarda bir bağış yapsa yeterlidir. Yine kıymeti mucip olan cinayet, yani bir kıymeti belirlenmesi gereken cinayette av yapmaktır. Avı vurmaktır. Bu şekilde kıymeti mucip bir cinayet, yani haçta yapılan hatalar. İhram olan kimse avcıya avı haber verse veya işaretle gösterse yine aynı şekilde avlanmış gibidir. Ona da kıymeti mucip cinayetlerden sayılır. Yani hac cinayeti dediğimizde ihrama girince insana bazı yasaklar var. Mesela o ihram süresinde haccın belirli günlerinde koku sürmesi, nakış dikişli bir elbise giymesi. İşte ne yapıyoruz? İhrama girdiğinde biliyorsunuz ihramda dikişsiz, nakışsız bir elbiseyle insan hac yapıyor erkekler için. Bunlarda Yaparken yine av yapmaması gerekiyor. Herhangi bir şey koparmak, öldürmek, bunlardan uzak durması gerekiyor ki buna çekirge gibi herhangi bir şey de dahildir. Dolayısıyla ihram sırasındaki bu hatalardan birini yaptığı zaman bunlara haccın cinayetleri diyor. İşte haccın bazı vaciplerini terk etmek, bazı hataları yapmayı saydık. Başka bir sohbette yine bu konuda devam etmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.